Muharrem ayı geldiği zaman mesela bizim büyükler 3 gün önce tutardı Masumu Pak oruçları. Ondan sonra 12 imamlara başlıyorlardı. Oruçlar gelmeden önce banyolarını yapıyorlardı. Evin temizliği. İşte o işleri bitirdikten sonra Muharrem'den sonra kimse aynaya bile bakmıyorlardı. Hani ayna günahtır, biz yastayız diye. Banyo yoktu, soğan doğrama, yumurta kırma, et yemekleri hiçbir şey olmuyordu. Genelde mali yemeklerimiz, soğansız yemekler. Onlarla saate bakmıyorlardı. Gün batımında herkes orucunu açıyordu. Açtıktan sonra yani kimisi saat 12 olmadan önce gene bir şeyler atıştırıyordu. 12'den sonra o oruç bozulur diye kimse hiçbir şey yemiyordu, içmiyordu. Aileler orucu açmak için birleşiyorlardı. Birbirlerine oruç açma yemeğine gidiyorlardı akşamları. Eski saygın kalmamıştır. Kimi içki içiyor, kimi sigara içiyor. Mesela yani ben eğer oruçluysam benim yanımda yiyen de var, içen de var. Hasta olmadığı müddetçe bence yeme içme de güzel bir şey değildir. Yani saygıysa. Biz nasıl o 12 imamlara saygı duyuyorsak karşıdaki insanlar da bize saygı duymaları güzel bir şeydir ama gene de buna şükür diyelim. İnşallah daha iyiye gider, daha kötüye gitmez. Bütün gençlerimizi bu saygıya davet ediyorum. Herkes de inancına sahip çıksın. Ya, yas matemi ben isterim ki yani hep el birliğiyle yapalım. Hani ben bugün tuttuysam benim komşum orada bana bakmasın. Hep beraber tutarsak yani bunu çocuklarımıza, gençlerimize de aşılamış oluyoruz. Yasımıza sahip çıkalım.